Kayıp Bahar Nergisi hikayesinden eser İmdat Avşar. Bir mağarada annem uykudayken doğdum ben. Karanlık her yer. Yeryüzündeki karanlığa benzemiyor hiç. Ne bir ay ne bir yıldız. Annemin gövdesinden birazcık aralandım doğarken ve onun köklerine tutunarak büyüyorum aylardır. İki kardeşim daha var. Annemin arkasında onlar. Karanlıkta göremiyorum. Belki bana benziyor onlar da. Ben en küçükleriyim ve karanlıktan çok korktuğum için hemen yanımdaki nenemin köklerine sarılıyorum. Hiç görmesem de nenemin anlattığı masallardan öğrendim yeryüzünü. Işıklı dünya diyor nenem. Işığın ne olduğunu bilmiyorum henüz. Gökyüzü, güneş, bulut, yağmur, rüzgar, kelebekler, kuşlar, arılar, bir de, bir de insanoğlu. Nedense insanoğlu dediğinde soğanı büzülüyor, bedeni titriyor, kökleri geriliyor. Garip bir şekle büründüğünü hissediyorum nenemin. Dediğine göre yeryüzüne çıkınca ben de görecekmişim bütün bunları. Yaylada doğsaymışım, akrabalarımızı da görebilirmişim. Ama laleler, sümbüller, nevruzlar ve çiğdemler nenemin cennet dediği o yaylada kalmışlar. Biz burada sürgündeymişiz. Ne demekse sürgün? Nenemler her bahar daha karlar erir erimez yeryüzüne çıkar, akrabalarıyla birlikte o yaylayı bin bir renge boyayıp cennete çevirermişler. Uzun bir uykudan uyanıyorum yine. Bedenimde güzden biriktirdiğim nemle başımı soğanımdan çıkarıyorum. Yağmuru bekliyorum. Gök gürlemesini ve yağmurun sesini duyuyorum. Ama burası garip bir yer. Buraya ulaşmıyor yağmur suları. Her yer kapalı balkonda. Başımı yeryüzüne çıkaracak yağmurun sadece sesini duyuyorum. Üç dört günde bir kez balkonu yıkayan kadın bir tas su dökmüyor benim olduğum saksıya. Benim burada olduğumdan haberi yok. Sesini çoktandır duymuyorum beni buraya getiren adamın. Karanlıkta, susuzluktan çürüyorum gitgide. Köklerimi güçlükle aşağı salıyorum. Bir plastik zemine ilişiyor köklerim. Daha beter bir susuzluk var burada.
Aylar sonra geliyor benim bu saksıya gömen adam. Bu saksıda bir nergis soğanı vardı diyor. Islatıyor torpağını. Bu zamansız yağan yağmurlar şimdi bedenimi üşütüyor. Solmamak, çürümemek için direniyorum yine de. İçimde yeşermek, çiçek açmak hevesi kalmamış. Ben uzamıyorum. Sanki suyun aşağı çektiği toprak sıyrılıyor üzerimden. Bu şekilde güneşi görüyorum. Kollarım uyuşmuş iyice. Günler geçse de kollarımı açamıyorum. Öylece kalıyorum haftalarca. Vatanın, sürgünün ne demek olduğunu anlıyorum. Şimdi nenemin vatanı olan o yaylada olsam, zemheride içime düşen aşk ateşiyle tutuşup eriyen kar ve yağan yağmur sularıyla birlikte torpağı yarıp çıkacak, çiçeğe duracaktım. Her şeyin bir zamanı vardı orada. Burada güneşi ve yağmuru engelleyen insanlar, onların apartmanları, balkonları var. Ninemin anlattığı mevsimlerde anlamını yitiriyor burada. Zamansız gelen yağmur içimde sönen aşk ateşini diriltmeye yetmiyor. Küskünüm, kırgınım mevsimlere ve insanlara. Şimdi başka bir bahar bekliyorum. Ben, ben kaşkül mevsiminde çiçek açmamış kayıp bir bahar nergisiyim. Ninemin doğduğu yaylaya, vatanıma göçmek istiyorum. Kuşlara özeniyorum. Ah, benim de kanatlarım olsa, sıyrılıp da bu saksının içinden köklerimi kanat yapıp dağlara doğru uçmak istiyorum. Bahçeleri, balkonları, saksıları, bizi sürgün eden insanları sevmiyorum. Güneşimizi kesen evlerden, nefesimi tıkayan egzoz dumanlarından nefret ediyorum. Ben bir çiçek açmamış kayıp bahar nergisiyim. Ben bir çiçek açmamış kayıp bahar nergisiyim. Kayıp bahar nergisiyim. Kayıp bahar nergisiyim. Seslendirdi Qalibe Ceferova.